Pertek Köprüsü'nde neredeyiz? Projesine başlamıştık sizlerin bittiği gibi. Tabii bunu il siyasetçilerimiz, çevre ildeki siyasetçilerimiz, valilerimiz, il başkanlarımız hepsi takip ettiler. Yani onlara ben bu vesileyle gerçekten teşekkür ediyorum. Projede artık detaylara geçme noktasında önemli karar aşamasındayız. Bakın değerli kardeşlerim, konuştuğumuz iş İstanbul'daki Boğaz Köprüleri büyüklüğündeki işi konuşuyoruz. Onun için o kararları bu süreçte vereceğiz. Ben de yerinde dün feribotla geçerken gördüm. Vereceğiz inşallah. Detay projeleri dahil 2026 yılı içerisinde bitireceğiz. Bakın değerli kardeşlerim, konuştuğumuz yatırım yaklaşık 20 milyar lira. Onun biraz da üzerinde bir yatırımı konuşuyoruz. Bunun finansmanını Cumhurbaşkanımıza arz edeceğiz. Ondan sonra da doğru zamanda inşallah bu projeye başlayacağız değerli kardeşlerim. Projenin bu aşamaya gelmiş olması çok çok kıymetli. Dediğim gibi önümüzdeki sene projeyi tam anlamıyla bitiriyoruz. Yatırım programını alma ile ilgili çalışmalarımızı başlatıyoruz. Ondan sonra da inşallah yapımına başlayacağız. Önemli bir projemiz de kuzeye bağlayan Pülümür yoludur. Orada da değerli kardeşlerim belli proje alternatifleri üzerinde çalıştık.
Ben de şu Tunceli müjdeleri vardı ya.
4 kilometre tünel, 7 kilometre tünel vesaire.
Onları ayrı bir şeyde toparlayacağız da ben buradaki il esnafına falan versinler diye.
Zemin, siz oraları çok daha iyi biliyorsunuz, biraz sıkıntılı. Orada biz mevcut yolu standartlarını bu bizim buradaki yaptığımız yollar gibi, Pertek Tunceli olsun, Çemişgezek Hozat yolları gibi yüksek standartlı bir yol haline getirmeyle ilgili Karayolları Genel Müdürlüğümüz çalışmalarını yaptı.
Not.
Orada da inşallah orası yatırım programında bölümler halinde inşallah orada önümüzdeki senede başlamayı planladık.
Müjdeler.
Bu da hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim.